Cuma günü yaşanan yükselişi takiben yurt dışı piyasalar yeni haftaya yükselişle başladı. Majör Asya ve Avrupa endeksleri günü primle sonlandırdı. Güne pozitif alanda başlayan Amerika endeksleri ise geçen yıla göre gerileyen banka kârları ve büyümeye ilişkin endişelerin tekrar gündeme gelmesiyle kazanımlarının büyük bölümünü geri verdi. S and P beş yüz endeksinde yer alan on bir sektörden sekizi günü kayıpla sonlandırdı. Sağlık yüzde iki nokta on beş, altyapı yüzde bir nokta dört, iletişim hizmetleri yüzde bir nokta bir ile endeksi aşağı çeken sektörler oldu. Enerji piyasasındaki hareketliliğe paralel olarak enerji sektörü yaklaşık yüzde iki primle en çok yükselen sektör oldu. Dow Jones endeksinde de ham madde yüzde bir nokta beş, enerji yüzde bir primle kayıpları sınırlarken yüzde iki gerileyen sağlık en zayıf sektör olarak göze çarptı. iki yüz elli dokuz milyar dolar piyasa değerine sahip Bank of America, iki bin yirmi iki yılı ikinci çeyreğinde sıfır nokta yetmiş üç dolarla beklenti olan sıfır nokta yetmiş beş doların altında hisse başı kâr açıkladı. Söz konusu dönemde faiz giderinden arındırılmış gelirler kalemi ise yirmi iki nokta yetmiş dokuz dolar seviyesinde gerçekleşerek beklenti olan yirmi iki nokta seksen altı milyarın altında kaldı. Şirket bir önceki yılın aynı döneminde yirmi bir nokta altı milyar dolar gelirle bir nokta sıfır üç dolar hisse başı kâr açıklamıştı. Bir önceki seansı otuz iki nokta yirmi beş dolar seviyesinde sonlandıran hisse, bilanço açıklaması ardından seans öncesi piyasada en yüksek otuz iki nokta seksen sekiz dolar ve en düşük otuz bir nokta elli iki dolar seviyesini test etmesinin ardından günü yüzde sıfır nokta üç kayıpla otuz iki nokta on dört dolar seviyesinden sonlandırdı. Günün diğer dikkat çeken bilanço açıklaması Goldman Sachs'tan geldi. Net gelir kalemi on nokta altmış yedi milyar dolar beklentisinin üzerinde on bir nokta seksen altı milyar dolar olarak açıklandı. Yatırım bankacılığı gelirleri sektör geneline paralel bir şekilde yıllık yüzde kırk sekiz gerileyerek bir nokta seksen sekiz milyar dolar beklentisinin altında bir nokta yetmiş dokuz milyar dolar olarak açıklandı. Şirket altı nokta altmış beş dolar hisse başı kar beklentisinin üzerinde yedi nokta yetmiş üç dolar hisse başı kar açıkladı. Bilanço açıklamasının ardından seans öncesi işlemlerde yüzde üç nokta beş değer kazanan hisse üç yüz beş nokta otuz dolar seviyesinde işlem gördü ve günü yüzde bir nokta dokuz primle iki yüz doksan dokuz nokta kırk üç dolar seviyesinde tamamladı. Günü yüzde sıfır nokta dokuz primle sonlandıran İngiltere F T S E yüz endeksinde ham madde yüzde iki nokta elli üç, enerji yüzde iki nokta kırk iki ve finans yüzde bir nokta kırk yedi ile en güçlü sektörler olarak öne çıktı. yüzde sıfır nokta yetmiş dört yükselen Almanya DAX endeksinde sağlık ve iletişim dışında tüm sektörlerde yükseliş gözlendi. yüzde iki nokta dört primle isteğe bağlı tüketim ve yüzde bir nokta altmış üç primle emlak sektörleri dikkat çekti. Bugün açıklanacak ekonomik veriler arasında Euro bölgesi TÜFE ile Amerika konut başlangıçları ve inşaat izinleri öne çıkıyor. Geçtiğimiz hafta sıfır nokta doksan dokuz elli seviyesine kadar gerileyen ve dip seviyelerden gelen alımla bir sıfır bir bölgesinde haftayı noktalayan Euro dolar paritesi yeni haftaya risk algısında daha iyi ton sunucu alımlarla başladı. Bu hafta E C B faiz kararı, İtalya'da hükümetin değişimi ve Rusya'nın bakım nedeniyle kapalı olan ve Avrupa'ya enerji sevkiyatı yapan enerji hatlarının açılmasına dair belirsizlik gibi oynaklık yaratacak gelişmeler öne çıkarak Euro'ya dair beklentileri sınırlarken, Amerika endekslerinde son iki seansta gerçekleşen alımlar ve petrol arzına dair gelişmeler Fed'in son enflasyon verisi sonrası yüz baz puanlık artışa gidebileceği görüşlerinin önüne geçen haber akışıyla birleşerek dolarda satış yarattı. bir sıfır ikiye yükselen euro dolar bu seviyelerden gelen satışla bir sıfır bir kırk bölgesinde kapanış yaparken, geçtiğimiz hafta yüz dokuz otuza yükselen dolar endeksi yüz yedi seviyesinin altına çekildikten sonra kapanışı yüz yedi kırk bölgesinde yaptı. Spot altın dolarda yaşanan düşüşe rağmen yükselişlerde satış görmeye devam etti. Risk algısının daha olumsuz olduğu seanslarda dolar talebi altın fiyatlarını baskılarken, dün risk algısının daha olumlu olmasına ve dolarda yaşanan satışa karşılık reel getirilerin yükseliş göstermesi, spot altının gün içi primlenmesinin sınırlanmasına ve satışların öne çıkmasını sağladı. bin yedi yüz yirmi dört dolar seviyesiyle gün içi zirve yapan altın, kapanışta bin yedi yüz on doların altına geriledi. Amerikan hazine tahvilleri yeni haftaya satıcılı işlem görerek başladı. Dolarda zirvelerden çekilme, endekslerde yükselişin devamı ve petrol arzına dair açıklamaların öne çıkmasıyla risk algısının kısmen iyileşmesi, tahvillerden çıkış yaratırken on yıl vadeli tahvil açılış seviyesinden on baz puan genişleyerek yüzde üç nokta sıfır ikiye yükseldi. Bilanço açıklayan bankaların aynı hafta yeni ihraçlara yönelmesi de hazine tahvillerinden çıkışa etki etti ancak satışların devamı gelmedi ve on yıllık tahvil tekrar yüzde üçün altına çekildi. Geçtiğimiz hafta eksi yirmi yedi baz puana daralan iki ila on yıl getiri farkı, Fed'in bir sonraki toplantıda yüz baz puanlık artışa gideceği görüşlerinin aksine gelen haberler sonrası eksi on sekiz baz puana yükseldi. Türk Hazine Euro tahvilleri tatil sonrasında güçlü açılış yaptı. Hem lokal hem yabancı alımları getiri eğrisi genelinde fiyatları desteklerken, yakın ve uzak vadelerde arzın zayıf talebin güçlü seyri gün genelinde öne çıktı. Kısa tarafta ilginin daha yüksek olduğu seansta getiriler yirmi beş ila altmış baz puan aralığında daralırken, dün kapanışı sekiz yüz elli beş seviyesinden gerçekleştirdi. Şirket kıymetlerinde ise geçtiğimiz haftalara benzer seyir izlendi. Lokal ilgisi iki bin yirmi iki ila yirmi dört aralığında banka kıymetlerinde yoğunlaşmaya devam etti. Yabancılar finans dışı şirketlerde arz yaratmaya devam ederken uzun vadeli sermaye benzeri kıymetlere ilgi zayıf kalmayı sürdürdü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.